Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci bölümünü çekiyoruz.
Yalan söyleme.
Hadi başlayalım. Şu şarkıyı da daha fazla mı söylesek?
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Olur. Ya da olmasın ya.
Unut beni ay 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 ay.
Şu şarkıyı kapatayım.
Unut beni ay ay.
Çıkıt. Kapattım. Çok güzel. Çok güzeldi bu arada şarkı. Evet. Neyse. Artık daha fazla söylesek desem olmaz ya. Bayağı saat harcadık. Hangisi planladı bunu? Ben planladım. Taç senin olsun. Teşekkürler öğretmenim. Tamam, alıştın mı okula? Alıştım. Tamam. Bu çocuğu da çok sevdim. Ne yapacağım ki ben bunu? Taksana bir kafana. Neyse birazdan takarım. Tamam. Ben nasıl takacağım ki şimdi, çok utanırım. Neyse. Bu kızlar hala... Bu arada arkadaşlar 3. bölümün kızlar hala bu sözün altındalar. Bakalım bugün altında kalacaklar mı? Uf, sen ne yaptığını sanıyorsun? Bizi kötülük yaptın. Bize çok kötülük yaptın hatta. Biz şarkıcı olacaktık bugün. Bize ne kadar kötülük yaptığını sen biliyor musun? Evet, sen biliyor musun? O taç çabuk bize ver. O tacı çabuk bana ver. Hayır, öğretmenim verdi. Çabuk dedim. Evet, çabuk ver bize o tacı. Veremem. Çabuk ver. Erkek dedik ya. Erkek dedik. Kafamın etini yedi be erkek dedik ya. Sözleriniz de çok kötü. Biz şu an sana söz yapmıyoruz. Biz sana şu an kötülük yapmaya çalışıyoruz. Ve sen bize kötülük yaptın. Çabuk onu bize ver. Ne oluyor? Evet, ne oluyor kanka? Ne oluyor? Ne oluyor kanka?
Ömer ne oluyor? Tacımı almaya çalışıyorlar. Ya siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Biz söyledik bu şarkıyı. Ama biz söyleyecektik. Kızların altında kaldınız. Ey kızların. Biz erkeklerin altında diyoruz. Aması ne canım? Ama siz yaptınız. Ben size o tacı almanızı vermenizi istiyorum ama siz vermezseniz ben size ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağım? Dün akşam gibi senin bu sefer hepinizin kafasının kafasını kanatırım. Evet. Sen bir evet deme be. Sen de ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan mı? Ne diyorsun kaka? Çok kötü bir kelime ama sen benim o kötü kelimemden bu kadar kötü olamaz. Ne kelimesi? Ne kelimesi ne kelimesi. Bir de bunu gelelim bakalım. Ne be? O tacı bize ver, sizi rahat bırakalım. Kötü çocuklar. 1 yaşındaki bebekler. Hatta 0 yaşındaki mi demeliydim. Ne oluyor burada? Evet, ne oluyor burada? Sizden kavga ediyorlar ya. Yeter artık, yeter, bayılacağım ya. Bu kötü kızlardan bıktım. Biz de bıktık ama yani. Ne oldu? Etrafımıza toplandınız. Evet, ne etrafımıza toplandınız? Ay, yeter. Yeter, gerçekten yeter. Siz niye bize kötülük yapıyorsunuz? Onu söyleyin bakalım. Biz size de kötülük mü yaptık canım benim? Siz bana niye bu kadar kötülük yaptınız? O şarkıyı bize dinletmiyordunuz. Siz sadece o günden beri mi bize kötü davranıyorsunuz? Evet. Ama her gün bize zorbalık yapıyorsunuz.
Artık bunu size öğretmene söylememiz gerek gibi duruyor. Değil mi arkadaşlar? Evet öyle. Ve. Siz niye bu kadar kötüsünüz? Hala da söylüyoruz. Sadece o günden beri bize kötülük davranmadın. Siz bize bebekliğimizden bile, bebekliğimizde buraya geldik herkes. Herkes 0 yaşındayken buraya geldi. Ama herkes buraya geldi ama sen o 0 yaşındaki günden beri bize kötü davranıyorsun canım benim. Bunu biliyor musun? Evet. Beyinsizler bir şey söyleyeyim mi? Nene beyinsize, evet. Beyinsizler sizin. Beyinsizler. Sizin adınızın bence daha güzel bir şey olması gerekti. Ne? Peki. Benim adım Nisa. Benim adım da Zere. Ö mü? <laughs> Of, benim adım da Doro. Doro. Doro mu? Tamam, peki Doro olsun. Ama bence sizin adınızın bir beyinsiz olması gerekti. Oo. Tamam. Tamam. Daha fazla söz bulamadım ama bulduğumda hemen sizin yanınıza gelip bu sözü size söylemezsem benim adım Ömer ve Ömer Asaf değil. Anladınız mı? Anlamadık canım. Niye kimse o demiyor? Evet. Çünkü senin rakibinden değiliz. Ya ne diyorsun kanka sen? Tamam. Birisi o mu dedi? Gel bakalım bizim rakibimiz. Değilim sizin rakibiniz falan. Bay bay ezikler. Hadi uyuyun.
Neyse şarkıyı tekrar mı açsak? Aynen şarkıyı tekrar açalım. Ben bu kadardan sıkıldım artık. Tekrar açalım gel. Tekrar açalım. Kızlar da gelsin. Bu sefer biz de gelelim lütfen. Tamam hadi siz de gelin. Yeah. Ama dizileceğiz. Tamam. Burası küçük, buraya gel. Şuraya. Herkes dizilsin. Herkes dizilsin. 1, 2, 2, 3, 4 tane kişi kaldı. Hello Kitty gelmedi. Yalan söyleme. Açalım yine. Olur yine yalan söyleme. Çünkü başka şarkı bilmiyoruz. Aynen. Bana yer kalmadı bir tek. Ve iyi kız oldular. Kötü kızlar iyi kız oldular çünkü ödevini anladılar. Tekrar şarkıyı açıyoruz. 1, 2, 3. Çıkırt. Söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Unut beni hay ay ay ay. Unut beni hay ay ay ay. Unut beni hay ay ay ay.
Unut beni
Ay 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 ay.
Seninle son gecemiz
Herkese bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı da unutmayın.
Kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay.
Unut beni ay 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 ay.
Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Hani ölene dek yanımdaydın, şimdi yarım kaldım. Son